İlk olarak isimlere dikkat ederek başlayın. Yeni tanıştığınız kişilerin isimlerini aklınızda tutmaya çalışın. Kişilerin adlarını aklınızda tutmanız ve onlara bu şekilde hitap etmeniz, değer verdiğiniz anlamını taşır. İsmini unutmamış olmanız karşınızdakinin hoşuna gidecektir. Bir dipnot ekleyelim. Gittiğiniz restoranda garsonların yaka kartları varsa oradan isimlerine bakıp onlara isimleriyle seslenmeniz son derece şık bir davranış olacaktır. Sonuna bey ya da hanım eklemeyi unutmadan tabii ki. Herkesi selamlamayı unutmayın. Bu başlığı bir örnek üzerinden açıklayalım. Bir düğüne gittiniz ve size ayrılan masanıza doğru ilerlerken ayakta durup sohbet eden birkaç kişi olduğunu fark ettiniz. Sohbet eden o gruptaki kişilerden sadece birini tanıyorsunuz. Yanına yaklaşıp tanıştığınız kişiye merhaba deyip oradan ayrılmanız kaba bir davranış olacaktır. Tanımadığınız kişilere de merhaba demeniz sizin hafızalarda nazik biri olarak kalmanıza yardımcı olur. Hal hatır sormak zorunda değilsiniz. Ancak selam vermelisiniz. Göz teması kurun. İnsanlarla sohbet ederken, bir düşünce üzerine tartışırken ya da sadece dinlerken, kısacası her durumda göz teması kurun. Bu, gözlerinizi karşınızdaki kişinin gözlerinden bir saniye bile ayırmayın demek değil tabii ki. Ancak ara ara göz teması kurmanız, ilginizin onun üzerinde olduğunu hissetmesini sağlar. Dinlerken uygun zamanlarda onaylar gibi başınızı sallamanız da konuşanı dinlediğinizi belli etmenin güzel bir yoludur. Bu şekilde saygı duyulan bir kişi haline almanız daha kısa sürecektir. Bir dipnot da buraya ekleyelim. İlk kez duyduğunuz şeylerde kafanızı aşağı yukarı sallarken kaşlarınızı yukarı kaldırmanız beden dilinde bunu bilmiyordum, ilgimi çekti doğrusu anlamına gelir. Bu ise karşınızdaki kişiyi size yeni şeyler öğrettiği düşüncesi nedeniyle mutlu eder. Unutmayın, mimiklerinizi kontrol etmeniz, vermek istediğiniz mesajı karşı tarafa çok daha net iletmenizi sağlar. Uygun şekilde giyinin. Davetler, piknikler ya da kafelerde buluşmalar. Gideceğiniz yere ve konsepte uygun şekilde giyinmeye gayret gösterin. Gidilecek yere göre değişmekle birlikte ne haddinden fazla resmi ne de çok rahat giyinmemeye dikkat etmek her zaman iyidir. Bir davete giderken şayet bir arkadaşınızla gidecekseniz onunla konuştuktan sonra ne giyeceğinize karar vermeniz iyi olacaktır. Birlikte katıldığınız davette birbirinizden tamamıyla farklı giyinmeniz çok şık olmayacaktır. Farklıdan kasıt renk uyumundan çok tarz uyumudur.
Yemeklerde bazı unutulan detaylar. Yemeklerde hassas davranmak son derece önemlidir. Yemek yerken ağız kapalı olmalı gibi zaten bilinmesi gereken şeylere hiç girmeden biraz daha kıyıda köşede kalmış birkaç şeye bakalım. Arkadaşlarınızla dışarıda yemekteyseniz, hele ki birisi bir şey anlatıyorsa telefon çaldığında sessize almak en doğru olandır. Ancak unutulan ise şudur. Telefon ikinci kez çalarsa ve aynı kişi arıyorsa tekrar sessize alınmaz. Çünkü bu sefer de arayan kişiye nezaketsizlik etmiş olursunuz. Kaldı ki anlatacağı şeyin nedenli mühim olduğunu bilmiyorsunuz. Belki de son derece ehemmiyet arz eden bir durum söz konusudur. Bu durumda masadakilere kusura bakmayın, buna bakmak zorundayım sanırım gibi kısa bir açıklama yapılmalı ve telefona bakılmalıdır. Konuşma mümkün olduğunca kısa tutulmalıdır. Bir diğer önemli detay ise şudur. Evinizde yemek veriyorsanız ve masada çok fazla kişi varsa, istisnai olarak bu duruma binaen çorba ve yemekler en son misafire, yani ağırlanan kişiye verilir. Bunun sebebi ise aynı anda yemeğe başlanacağından misafirin yemeğinin soğumasının önüne geçmektir. Son olarak bir iki noktaya daha değinmek iyi olacak. Birine bir yere gitmek için teklifte bulunurken şu gün müsait misin, bir programın var mı diye sorulmaz. Önce niyet ve plan söylenir ki karşı tarafın o gün planı olmasa bile reddetmek istediğinde kibar bir dille bunu yapabilsin. Karşınızdaki kişiye bir şeyler anlattıktan sonra anladın mı denmez. İlla ki bu şekilde bir onaylama ile bitirecekseniz anlatabildim mi demeniz daha iyi olacaktır. Lütfen unutmayın, kibarlığın zayıflık olarak görüldüğü ortamlarda gülümsemek, teşekkür etmek ve hassas davranmak en büyük nezakettir. Bilgiyle, huzurla ve sağlıcakla kalın.